Herkese merhaba. Bugünlerde hastalarımdan ve yakınlarımdan aldığım en çok şikayet artan baş ve boyun ağrısı. Karantina günleriyle beraber hepimiz evlere kapanmak zorunda kaldık ve hareketsizlik üst seviyeye çıktı. Evlerimiz ofis haline geldi. İşlerimizi masa başında ve bilgisayarlarda halletmeye başladık. Ayrıca boş zamanlarımızda bilgisayar, telefon, televizyon gibi teknolojik aletlerde geçirdiğimiz süreler arttı. Alışmadığımız bir hayata geçtiğimiz için psikolojimizde bozulmalar meydana geldi ve artan stresle mücadele etmeye başladık. Yanlış duruş, yanlış oturma, kötü postür, artan stres, omuz, sırt, boyun çevresindeki kasların spazmına neden olabilir ve boynumuzdan başımıza doğru yayılan ağrılara yol açabilir. Neler yapmalıyız? Omurgamız dik bir şekilde doğru postürde oturmalı, bilgisayar, telefonları göz hizasında kullanmalı, ara ara mola vermeli ve egzersiz yapmalıyız.